Arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Tenceremin dibine bir yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı koyuyorum ben. Sonra bir fırça yardımıyla her tarafını kenarları da dahil olmak üzere yağlıyorum. Tencerem döküm tencere. Bugün size döküm tencerede sebzeli güveç yapmaya çalışacağım. Umarım başarılı oluruz. Her tarafına yediriyorum. Hatta kapağını da sürüyorum. En alta etlerimi ilave ediyorum. Onun üstüne 5-6 adet diş ortadan bölünmüş sarımsak ilave ettim. Çok azıcık bir kuyruk yağım var. Onu koyuyorum. Kuyruk yağını sevmek istemeyen varsa koymayabilir. Bu tercihe bağlı. Zaten çok az koydum ben de. Sonra havuçlarım var. 2 adet. Onu ilave ediyorum. Havuç geç pişeceği için etin hemen altına havuç ilave ettim. Peşine arpacık soğandan azıcık bir büyük boy soğan aldım. 10 adet. Onları ilave ediyorum, soydum. Hiç ortadan falan bölmüyorum. Direkt koyuyorum arkadaşlar. Onun peşine 3 adet patlıcanım var. Onları da büyük şekilde doğradım. Onları ilave ediyorum. 3 tane sivri biber, bir tane kapya biberim var. Onu ilave ediyorum. Bu aşamada baharatlarımı koyuyorum. Bir çay kaşığı olmak üzere hepsinden karabiber, pul biber, 7-8 adet tane karabiber, kimyon, kırmızı toz biber, tuz. Ayrı bir kapta bir yemek kaşığı tereyağını erittim. Bir bardak suyla birlikte bir kaşık yemek domates salçası, bir kaşık biber salçası sos haline yaptım. Onu ilave ediyorum.
Arkadaşlar. Sonra kokteyl domatesler ve sivri biberlerle üstüne böyle bir düzeltme yaptım. Ortasına da bir adet soğan kondurdum. Ocakta bir 10 dakika kadar tencerem kaynayana kadar ısıtıyorum. Kapağını kapatıyorum. Bu arada fırınımı da ben açtım. 200 dereceye ayarladım. Isınmasını bekliyorum. Bu aşamadan tencerem kaynadıktan sonra da fırınıma atacağım. Ocakta 10 dakika kaynattım. Şimdi de fırınıma sürdüm. 40 dakika bu şekilde pişecek. 200 derecede. Daha sonra piştikten sonra da kapağını kaldırıp üzerini kızartmak için bir 10 dakika daha tutacağım.